Giderilmezse seni de gömerim.
Hazırlık mesleği bırakın.
Şakası yok. Bu işin şakası yok.
Çok uzun yani. Ayın 15'inde burayı
Kaç ekip kuracaksan ama şu ayıpları nasıl gidereceksin ben de çok merak ediyorum.
bunların hepsini kırıp yeniden yapacağız.
Ben de merak ediyorum nasıl gidereceğim bu ayıpları ya.
Bazı noktalarda şunlarda
Ya şu hale bak ya. Şu hale bak yani oğlum. Neren doğru şimdi orayı düzelteceğim işte. Şurada mutlaka rulo çim yapın iki tarafta. Şuradan giriş, diğer tarafları ekersiniz artık.
Sayın Valim, kışa bir açıklama yapacak mısınız efendim? 23 Haziran'da yetişecek mi efendim?
Yok oğlum, açıklama açıklama yapmayacağız. 23 Seramik işçiliğin perişan nasıl düzelteceksin ya? Nasıl düzelteceksin yani? Ya sen öyle bir şey söyle ki inandırıcı olsun.
doktor ameliyathanesi
Yani tavandaki eksiği giderirsin. O paneli değiştirirsin, giderirsin. Ama şu seramiği nasıl düzelteceksin ya? Seramik...
bunlar olabilecek şeyler. Yani biz istemeyiz ki imalatlarımız zarar görsün ama inşaat sırasında olabilecek şeyler.
Girmeyin çocuklar, girmeyin.
Yani biz firma olarak Doğan Karataş İnşaat yıllardır şantiye, hastane şantiyecileri var. Yani sürekli bu işi yapıyorlar. Yani biz de bu işi yapıyoruz arkadaşlarımızla birlikte.
Siz burada çuvalladınız. Bak diğer işlerinizi, bak dün ben şeyi gördüm. Yıldırım'daki işinizi gördüm. Burada çuvallamışsınız ya.
İş teslim ettiğimizde bura oradan daha düzgün bir
Ya ne?